Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul yedinci Sınıf Türkçe Kitabı Kanatların Altındaki Rüzgâr Metni Etkinlik Cevapları sayfa yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beşi inceleyeceğiz. yedinci Sınıf Türkçe Kitabı Kanatların Altındaki Rüzgâr Metni Etkinlik Cevapları. yedinci Sınıf Türkçe Kitabı sayfa yirmi sekizden otuz beşe kadar. Hazırlık çalışması. birinci. Yazdığınız anıyı arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap. Güzel bir anınızı bu kısma yazmanız gerekmektedir. ikinci. Sizce hayallerimizin peşinden gitmek yaşamımızı nasıl etkiler? Tartışınız. Cevap. Hayallerimizin peşinden gitmek yaşamımızı daha anlamlı ve tatmin edici hale getirir. İnsan hedefleri ve hayalleri doğrultusunda motive olur. O da yaşam enerjisi amacını kazandırır. Hayallerini gerçekleştirmek için çaba sarf eden kişiler zorluklar karşısında daha dirençli olur ve hayal kırıklıklarından ders çıkararak büyür. Aynı zamanda başarıya ulaştıklarında özgüvenleri artar ve kendilerine olan inançları pekişir. Ancak hayallerinin peşinden gitmek planlama, sabır ve kararlılık gerektirir. Hayallerin gerçekleşmesi her zaman kolay olmasa da bu süreçte yaşanan deneyimler kişisel gelişimi olumlu yönde etkiler. yedinci Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı sayfa otuz cevapları. birinci Etkinlik. Soru. Okuduğunuz metinde geçen anlamını bilmediğiniz kelime veya kelime gruplarını belirleyerek bunların anlamlarını tahmin ediniz. Cevap. Kelime veya kelime grubu. Zirai mücadele. Tahminim. Tarımda zararlı böceklerle veya hastalıklarla mücadele. Kelime veya kelime grubu. Yağmur bombası. Tahminim. Yağmur yağdırmak için kullanılan bir yöntem. Kelime veya kelime grubu. Cesaret. Tahminim. Korkusuzca bir şey yapma gücü. Kelime veya kelime grubu. Tereddüt. Tahminim. Karar verememe durumu. Kelime veya kelime grubu. Olanaksız. Tahminim gerçekleşmesi imkansız. Soru. Tahminimizin doğruluğunu Türk Dil Kurumu T D K Türkçe Sözlüğü'nden kontrol ediniz. Cevap. Kelime veya kelime grubu. Zirai mücadele. Sözlük anlamı ise tarımda bitki zararları ve hastalıkları mücadele etme yöntemi.
Kelime veya kelime grubu. Yağmur bombası. Sözlük anlamı yağmur yağdırmak amacıyla bulutlara atılan kimyasal madde içeren bomba. Kelime veya kelime grubu. Cesaret. Sözcük anlamı ise korku ve tehlikeye karşı dirayetli olma durumu, yüreklilik. Kelime veya kelime grubu. Tereddüt. Sözcük anlamı kararsızlık, bir noktada kesin bir sonuca varamama hali. Kelime veya kelime grubu. Olanaksız. Sözcük anlamı gerçekleşmesi mümkün olmayan, imkansız. İkinci etkinlik. Soru. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metinden hareketle cevaplayınız. Birinci. Jean'in hayalleri hangi olaydan sonra yıkılmıştır? Anlatınız. Cevap. Jean'in hayalleri üçüncü sınıftayken hayalini yazdığı raporu öğretmeninin bir peri masalı olarak değerlendirmesi ve ödevi F ile değerlendirmesinden sonra yıkılmıştır. İkinci. Bayan Slaton nasıl bir öğretmendir? Örneklerle açıklayınız. Cevap. Bayan Slaton ödün vermeyen, yüksek standartlara sahip ve bahanelere izin vermeyen bir öğretmendir. Jean önce ondan korkmasına rağmen hakça davranışları ve tutarlılığı Jean'in saygısını kazanmıştır. Öğrencilerin birer yetişkin olarak görmesi, disiplinli ve ilkeli tutumu gösteren bir örnektir. Üçüncü. Bayan Slaton, Jean'e sınıfa verdiği ödev nedir? Anlatınız. Cevap. Bayan Slaton'un öğrencileri önlerindeki on yıl içinde ne yapacaklarını yazmalarını istemiştir. Daha sonra hiçbir maddi kısıtlamalara ve yetenek sınırları olmadan ne yapmak istediklerini yazmalarını istemiştir. Dördüncü. Bayan Slaton kağıtları öğrencilere yeniden dağıtmasını nasıl yorumluyorsunuz? Nedenleriyle açıklayınız. Cevap. Bayan Slaton öğrencilere kısıtlamalar ve şartlar olmasının neyi gerçekten istediklerini düşündürmek istemiştir. Bu öğrencilere hayallerini yeniden hatırlatmak ve gerçek isteklerine odaklanmalarını sağlamak amacıyla taşıyan bir yöntemdir. Beşinci. Eğer bir şeyi yeterince istersen elde edebilirsin cümlesinin size çağrıştırdığı duygu ve düşünceler nelerdir? Cevap. Bu cümle azim ve kararlılıkla bir insanın hayallerine ulaşabileceğini düşündürüyor. Yeterince inanç ve çaba ile zorlukların üstesinden gelebileceğini ve hedeflere ulaşabileceği mesajını veriyor. Altıncı. Jean pilot olma serüveninde sizce neler yaşamıştır? Tahminlerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız.
Cevap: Jean pilot olma sürecinde birçok zorluk yaşamıştır. Cinsiyeti nedeniyle ayrımcılıklarla karşılaşmış, işverenlerin tereddütleri ve başkalarının alaycı tavırlarıyla mücadele etmiştir. Ancak kararlılığı ve inancı sayesinde bu engelleri aşmayı başarmıştır. yedinci. Yaşamınızda olanaksız gibi görünen bir şeyi başaran insanlar tanıdınız mı? Anlatınız. Cevap: Evet, tanıdım. Bir kişi maddi ve sosyal imkansızlıklara rağmen üniversiteyi başarıyla bitirip iyi bir kariyer sahibi oldu. Hem çalışıp hem de okudu. Pek çok engellerle karşılaştı. Ancak azmi sayesinde hayalini gerçekleştirdi. yedinci Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa otuz bir Cevapları. Üçüncü Etkinlik. Soru: Gelecek ile ilgili hayallerinizi anlatan bir konuşma yapınız. Cevap: Gelecek hayallerim. Gelecek ile ilgili hayallerim hem kişisel hem de profesyonel anlamda sürekli bir gelişim içinde olmayı içeriyor. Öncelikle sevdiğim bir meslekte çalışarak hem kendimi hem de topluma faydalı olmayı hayal ediyorum. Öğrenmeyi ve kendimi geliştirmeyi hiç bırakmayarak bu yolda karşımıza çıkan engelleri aşabileceğimize inanıyorum. Kendi ilgi alanlarım doğrultusunda belki bir gün dünyanın farklı yerlerini görmek ve yeni kültürler tanımayı da hayal ediyorum. Ayrıca bir hedefe ulaşmanın sadece başarı değil, aynı zamanda süreç boyunca öğrenilen dersler olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden gelecekte sadece kariyerimde değil, sosyal hayatta güçlü ilişkiler kurarak insanlara ilham verecek projelerde yer almak istiyorum. En önemlisi başkalarına yardım ederek daha iyi bir dünyaya katkı sağlamayı hedefliyorum. Gelecek belirsizliklerle dolu olsa da hayallerime inanarak sabır ve azımla çalışmanın bana başarı getireceğine inanıyorum. Dördüncü etkinlik. Soru: Aşağıdaki fiilleri anlam özelliklerine göre ilgili başlıkların altına örnekteki gibi yazınız. Cevap: İş, kılış fiilleri. Sev, yürü, düşün, işte, yaz. Durum fiilleri. Yorul, otur, zayıfla. Oluş fiilleri. Hastalan, araştır, büyü, düş. yedinci Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa otuz iki Cevapları. Beşinci Etkinlik. Soru: Aşağıdaki metni noktalama işaretlerine dikkat ederek okuyunuz.
Cevap: Japonya'da bir çocuk on yaşlarındayken bir trafik kazası geçirmiş ve sol kolunu kaybetmiş. Oysa çocuğun büyük bir ideali varmış. Büyüyünce bir judo ustası olmak istiyormuş. Sol kolunu kaybetmesiyle birlikte bu hayali yıkılan çocuğun büyük bir depresyona girdiğini gören babası, belki bir ümit ışığı olabilir düşüncesiyle Japonya'nın ünlü bir judo hocasına gidip çocuğun durumunu anlatarak yapılacak bir şey olup olmadığını sormuş. Judo hocası çocuğu getir bir bakalım demiş. Ertesi gün baba oğul çıkmışlar hocanın karşısına. Hoca çocuğu şöyle bir süzmüş ve tamam demiş. Yarın çocuğun eşyalarını getir. Çalışmalara başlıyoruz. Ertesi gün çocuk geldiğinde hocası ona bir hareket göstermiş ve bu hareketi çalış demiş. Çocuk bir hafta aynı hareketi çalışmış. Sonra hocasının yanına gidip bu hareketi öğrendim. Başka hareket göstermeyecek misiniz diye sormuş. Hocanın cevabı çalışmaya devam et olmuş. İki ay, üç ay, altı ay derken çocuk okuldaki bir yılını doldurmuş. Bu yıl boyunca da hep aynı hareketi tekrarlamış. Hocasının yanına tekrar gitmiş. Hocam, bir yıldır aynı hareketi çalışıyorum. İyi de yapıyorum. Bana yeni hareket gösterebilecek misiniz? Sen aynı harekete çalış oğlum. Zamanı gelince yeni harekete geçeriz. İki yıl, üç yıl derken çocuk hocasının nezaretinde beş yıl doldurmuş. Bir gün hocası çocuğun yanına gelip hazır ol demiş. Seni büyük bir turnuvaya hazırladım. Yarın maça çıkacaksın. Ziya Baran Canden Kaya kısaltılmıştır. Soru: Okuduğunuz bir hikaye sizce nasıl devam etmiştir? Hikayenin kalan bölümünü kurgulayarak defterinize yazınız. Cevap: Hikayenin devamı. Ertesi gün çocuk turnuvada maçına çıkar. Karşısındaki rakip oldukça tecrübelidir ve görünüşte de güçlüdür. Çocuk ilk başta biraz endişe duysa da hocasının yıllardır öğrettiği tek hareketi düşünerek kendine güven duymaya başlar. Maç başladığında rakibi güçlü saldırılar yapar. Ancak çocuk ustalıkla öğrendiği hareketi savunma ve saldırı amacıyla kullanır. Birkaç denemeden sonra rakibinin yere düştüğünü anlar, başarır ve maçı kazanır. Çocuk turnuvadaki diğer maçlarda da aynı tekniği kullanarak başarılı olur. Herkesi şaşkınlığa uğratan bir performans sergiler ve turnuvayı kazanan isim olur. Zaferin ardından hocasının yanına gidip hocam nasıl kazandım diye sorar.
Hocası ona şu cevabı verir. Beş yıldır aynı hareketi öğrettim. Çünkü bu judo hareketini savunmak neredeyse imkansızdır. Ancak daha önemli bir şey var. Senin zayıf noktanda olan sol kolunun olması bu hareketi daha güçlü ve karşı konulmaz hale getiriyor. Rakiplerin senin kolunun saldırmayı düşündü ama bu onların açık vermesine neden oldu. Eksik bir yanı güce dönüştürdün. Çocuk hocasının bu sözleri üzerine eksikliklerini bazen bir avantaja dönüştürebileceğini ve sabırla çalışmanın meyvelerini verdiğini anladı. Soru. Tamamladığınız hikayeye uygun bir başlık bularak aşağıya yazınız. Cevap. Başlık: Eksiklikten güce. yedinci Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa otuz üç Cevapları. altıncı Etkinlik. Soru. Aşağıdaki grafikte bir grup ortaokul öğrencisi tarafından iki bin on sekiz yılında hazırlanan proje sayıları verilmiştir. Grafiği inceleyiniz. Cevap. Öğrenciler tarafından iki bin on dokuz yılında hazırlanan proje sayıları hakkında şunlar bilinmektedir. En çok sayıda proje hazırlayan olan iki bin on sekizden farklıdır. Bütün alanlardan farklı sayıda proje hazırlanmıştır. Sosyal bilimler alanında üç proje hazırlanmıştır. Bütün alanlardan en az iki, en fazla beş proje hazırlanmıştır. En az proje üreten alan sanat alanıdır. Soru. Bu bilgilere göre öğrencilerin iki bin on dokuz yılında hazırladıkları proje sayılarını gösteren grafiği aşağıdaki alana çiziniz. Proje sayıları. Sosyal bilimler üç, sanat iki, teknoloji beş, sosyal sorumluluk dört. yedinci Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa otuz dört Cevapları. yedinci Etkinlik. Soru. Verilen görselin altındaki cümlelerden hangileri bu görselden hareketle yazılmış bir hikayede yer alabilir? Bu cümleleri belirleyerek yanlarına çarpı işareti koyunuz. Cevap. birinci. Keşke kanatları beyaz olsaydı. O zaman Türk bayrağına benzerdi uçağımız diye geçirdim içinden. İşaretlenmiştir. İkinci. Seyahatimiz için büyük bir yolcu uçağını seçtik. İşaretlenmemiştir. Üçüncü. Pervaneli ve çift kanatlı bir uçağa ilk kez biniyorduk. İşaretlenmiştir. Dördüncü. O gün hava biraz sisli olduğu için etrafı rahatça gözlemleyemedik. İşaretlenmiştir. Beşinci. Güneş dağların üzerinde tüm parlaklığıyla gülümsüyordu bize. İşaretlenmemiştir. Altıncı. Camdan dışarı bakınca uçağın kanadındaki ucundaki kırmızı kırmızılık dikkatimi çekti. İşaretlenmiştir. Yedinci. İşte gökdelenlerle dolu o büyük şehrin eşsiz manzarası.
İşaretlenmemiştir. sekizinci. Uçaktaki yüzlerce kişinin seyahatten duydukları memnuniyet yüzlerinden okunabiliyordu. İşaretlenmemiştir. yedinci Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa otuz beş Cevapları. sekizinci Etkinlik. Soru. otuz yaşınızda olduğunuzu hayal ediniz. Bir gününüzü anlatacağınız hikaye edici bir metin yazınız. Metninizde iş, kılış, durum ve oluş anlamlı fiiller kullanınız. Kullandığınız fiillerin altını çizerek bu fiillerin anlam özelliklerine göre alttaki kutulara yazınız. Metninize uygun bir başlık koymayı unutmayınız. Cevap. Başlık. Bir günüm. Sabah erken uyandım ve yatağımdan kalkarak güne başlamak için hazırlanmak üzere banyoya girdim. Güne başlarken kendimi her zaman zinde hissetmek istediğimden soğuk suyla yüzümü yıkadım. Ardından mutfağa geçip kahvaltı hazırladım. Kahvaltıda sağlıklı beslenmeye özen gösterdiğim için taze meyve ve yulafla dolu bir kase yaptım. Kahvaltımı bitirdikten sonra çalışma masama oturdum ve iş bilgisayarımı açtım. Bugün önemli bir iş toplantısı yapacağım. Bu yüzden sunum dosyalarımı gözden geçirdim. Toplantı saatine kadar biraz daha çalıştıktan sonra giyinip ofise gitmek için evden çıktım. Ofise vardığımda ekip arkadaşlarımla kısa bir değerlendirme yaptık ve toplantıda başladık. Toplantı beklediğimden daha verimli geçti ve sunumum büyük bir ilgi gördü. Günün yorgunluğu üzerimdeydi. Ancak başarıyla geçen toplantı beni mutlu etti. İşten çıktıktan sonra spor salonuna uğradım ve düzenli yaptığım egzersizleri yaptım. Spor yaptıktan sonra eve dönüp sıcak bir duş aldım. Akşam yemeği olarak hafif bir salata yaptım ve televizyon karşısında rahat bir akşam geçirdim. Gün sonunda kitap okumak için koltuğa oturdum ve keyifle birkaç bölüm okuduktan sonra yatağıma geçip gözlerimi kapattım. Kılış fiilleri: uyandım, yüzümü yıkadım, bitirdikten geçirdim, oturdum, açtım, yaptım, gözden geçirdim, yaptık, uğradım, aldım, kapattım. Durum fiilleri: kalktım, hissetmek, bitirdim, geçtim, vardım, başlamak. Oluş fiilleri: oldu, geçti, yorgundum, oldum, kapandı. Gelecek derse hazırlık. Soru. Sevdiğiniz bir şarkının sözlerini sınıfta arkadaşlarınızla paylaşmak üzere defterinize yazınız. Cevap. Gelecek derse sevdiğiniz şarkı veya türkünüzü getiriniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.